İyi akşamlar sevgili Oğlak burçları ve yükseleni Oğlak burcu olanlar. Önümüzdeki günlerde bakalım sizleri neler bekliyor diyoruz. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu dönem sanki sizin için büyük bir değişim dönemi. Sanki bir değişim başlıyor. Bu yeni aydan sonraki dönemde, bu genel olarak söylüyorum bunu. Ee, yeni aydan sonraki dönemde böyle herkes bir patlamaya hazır bomba gibi. Böyle küçük küçük aksaklıklar, aksaklıklar, tatsızlıklar, küçük kazalar. Böyle her şey sanki üst üste üst üste geldi. Sizler için de sanki aynı şey olmuş. Böyle patlamaya hazır bir bomba gibi. Ama artık önümüzdeki, yani bu hafta içi, e, bugünden et sonra, bugünden sonraki dönemde yepyeni bir döneme giriyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten sizin için e, büyük bir değişimin başladığını görüyorum. E, cesur kararlar, büyük ve cesur kararlar alıyorsunuz ve cesurca e, tepeye doğru, bir zirveye doğru tırmandığınızı, attığınız adımlarda, attığınız adımlarda sanki böyle e, çok büyük de böyle nasıl diyeyim başarı elde edeceksiniz. Attığınız her adımda sanki evet cesurca, korkusuzca adımlar atıyorsunuz ama attığınız her adımda da böyle bir zirveye doğru tırmandığınızı görüyorum. Şu sanki bakın şu, şurası bakın. Sanki koca bir bebek görüyor musunuz? Kocaman böyle bir bebek. Bakın. Bebek yenilik demektir aynı zamanda. Yeni başlangıç, yepyeni bir döneme giriyorsunuz. Genel anlamda da sanki yepyeni bir döneme girmiyor muyuz zaten? Bahar geliyor, çiçekler açmış. Ee, güneş doğuyor. Yani sanki bir gece bitiyor, sabah oluyor. Öyle gibi düşünün. Kış bitiyor, bahar geliyor. Sizin için de gerçekten çok güzel bir dönem, yepyeni bir başlangıç, yepyeni bir ee, başlangıç ve böyle yepyeni hayaller, adımlar, yeni bir e, iş, yeni bir ev, böyle dedim ya çok büyük böyle ani değişim yaşayacaksınız. Attığınız her adımda çok büyük zaferler elde edeceksiniz. Bazıları böyle korku, korku, o da yaşadığı olaylar. Nasıl diyeyim mesela? Belki geçmişte yaşadığı olaylar gözünün önüne gelecek. Belki bir küçük bir panik, bir korku ama o korkuları arkanızda bırakıp büyük büyük adımlarla yeni yeni yollar görüyor musunuz? Yollar kat edeceğinizi görüyorum.
Kiminin böyle sanki başka bir şehir, başka bir ülkede karşısına çıkan bir teklif. Kiminin de böyle sanki bulunduğu yerde bir teklif. Bakın karşılıklı görüşmeler, yükseliş. Beşinci ayı gösteriyor. üç ve beşinci ayın arasında yani yani dördüncü ay oluyor. Bu önümüzdeki ben bu hafta başlıyorsunuz. Dördüncü ayın içerisinde zirveye doğru tırmanıyorsunuz. Hedeflerinize ve hayallerinize de dördüncü ve beşinci ayın içerisinde ulaştığınızı görüyorum. Şurada bir fare çıkmış. Fare dedikodu demektir. Onu söyleyeyim. Birileri arkanızdan konuşuyor. Ama meyve veren ağaç her zaman taşlanır. Zaten normalde de konuşuyor. Konuşan zaten konuşuyordur. Onun için hiçbir şeyi hiç kimseye aldırış etmeden lütfen attığınız adımı geri çevirmeyin. İleriye doğru yürüyün. İnşallah kurban olduğum Allah da bu iki aylık bir süreç içerisinde çok e, hani belki zorlu süreçler de olacaktır. Ama zaten büyük zorları siz başardınız. Bundan sonrasını da o verdiğiniz mücadelelerle, mücadelelerle inşallah atlatıp hedefinize iki aylık, toplamda iki aylık süreç içerisinde ulaşıyorsunuz ve böyle elinizi açıp dua ettiğinizi görüyorum. A harfi biri resmen elini açmış şükür duası ediyor. Burada birinin kafasında bir bayrak var. Şurada gördüğünüz gibi bebeği biraz önce söyledim. Bebek oluşum. Yani sanki böyle bir oluşum içerisindeydiniz. Sanki o bebek akşam sabah doğuyor. Yine söylüyorum. Önümüzdeki günlerin içerisinde evet mücadele dolu bir dönem olabilir ama zaten yine diyorum zoru başardınız. Bundan sonrasını da haydi haydi başarırsınız inşallah ve çok büyük zaferler de elde edeceksiniz diyorum. Böyle yepyeni bir dönemin sanki kapısı açıldığını görüyorum arkadaşlar. İnşallah. Allah sebep versin. Harekete başlamışsınız. Hareket etmeye bazıları başlamış aslında. Ama önümüzdeki hafta içerisinde her şey çok daha iyi olacak. Çok güzel bir dönem, çok güzel bir döngüye böyle başladığınızı görüyorum. Bu haftayla başlıyorsunuz verimini almaya. Önümüzdeki ay yani dördüncü ayın içerisinde ise hedefinize de ulaşmış olacaksınız. Bazılarının böyle sanki kalbi ağzında birileri, birilerinin böyle haber, bir yerlerden haber beklediğini görüyorum. Özellikle bayraklı kapılarda, devlet kapısında iş beklentisi olanların, atama, geçiş terfi gibi beklentisi olanların önümüzdeki günlerin içerisinde bir anda haberi gelir. Hemen arkasından da gelen habere doğru siz yöneliyorsunuz ve o şekilde de inşallah yakın zaman içerisinde amacınıza ulaşıyorsunuz diyorum. Yıllardır beklediğiniz hayalleriniz artık gerçekleşiyor. Büyük büyük kapıların sizlere açıldığını ardına kadar koşar adımlarla gidenler bakın görüyor musunuz?
Çatı, birinin böyle koşar adımla gittiği, böyle e, sanki kuyruklu yıldız çıkmış burada. Birilerinin size böyle sahiplendiği bir kadın dua ediyor, gördünüz mü? Tertemiz bir şekilde şükür duası ediyor. Yollar, katlettiğiniz yolların arkasında çok büyük bir zafer, çok büyük bir e, mutluluğun olduğunu görüyorum. Yine söylüyorum, o yeni ayla birlikte bir şeyler oldu. Yani aslında o yeni ayın e, şeyi nasıl diyeyim, ilk etapta hani yeni aydan öncesinde ve sonrasında böyle aslında biraz insanlar, her burç için söylüyorum, genel söylüyorum, hemen hemen herkes gerçekten sıkıntılar yaşadı. Hiç ummadığı bir sıkıntı geldi buldu. Bu çoğu kişi için geçerliydi. Ama artık bu haftayla birlikte daha yeni ayın e, mutluluğunu ya da yeni ayın o güzelliğini daha yeni yeni bu haftayla birlikte inşallah görmeye başlayacağız arkadaşlar. Özellikle siz de bu hafta başlıyorsunuz. Bakın dördüncü ayda devam ediyor. Beşinci aya kadar çok kişi hedefine ulaşmış oluyor. Yollar, gidilen yolların arkasında çok büyük zaferler sanki sizleri bekliyor. Yani bütün sıkıntılar, sorunlar bitiyor ve problemlerin sanki kısa bir zaman içerisinde çözüldüğünü görüyorum. Yedinci ayın içerisinde de birilerinin sanki bazı beklentileri var. Çoktandır sanki yedinci ayı bekleyen birileri var. Yedinci ayda ne olacaksa artık hani neyse ki beklentiniz, çok büyük bir mutluluk var arkasında. Yani o yedinci ayda bekle. Ha şunu da söyleyeyim. Son iki yıldır darbe üstüne darbe yemiş kişiler, özellikle en yakınındakiler, hatta mücadele verdiğiniz, emek verdiğiniz insanlardan darbeler yemişsiniz. Ama olsun, yine de yine de çok büyük bir zafer, başınıza taç takacaksınız. Ee, o size darbe indiren kişilerin sizin kapınıza tekrardan geldiğini görüyorum arkadaşlar. İster kabul edin, ister etmeyin. Onu siz bilirsiniz. Çok büyük bir güç, maddi, manevi bir yükselişe geçtiğinizi görüyorum. Allah sebep versin. Gelecekle alakalı kaygısı olanların da, eğitimiyle alakalı, kariyeriyle alakalı kaygısı olanların da inşallah, inşallah artık onların da e, birkaç aylık süreç içerisinde e, atıyorum eğitimiyle alakalı sanki kararını veriyor. Atıyorum yurt dışına gitmek istiyor, yurt dışına gidiyor. Ee, orada karşısına büyük bir fırsat çıkıyor. Ya da işte kariyeriyle alakalı bir geçiş gibi, bir yükseliş gibi beklentisi var. Hedefine ulaşıyor, hedefine ulaşıyor ve sanki böyle daha daha yükselmek için yine tekrardan mücadele veriyor. Aşk konusunda, evet aşk konusunda da sanki çoğu kişinin, çoğu kişinin böyle Bir anda evlilik kararı alabileceğini, aşk hayatınızda da çok güzel gelişmeler bu hafta zaten başlıyor. Lütfen ee, ben böyle diyorum, videoyu atıyorum. Siz de önümüzdeki günlerin içerisinde yaşadığınız güzellikleri videoda e, yoruma atın lütfen. Evet böyle oldu diye. İnşallah, inşallah güzel düşünelim, güzel şeyler olsun. Ama ben yine söylüyorum. Bakın da siz de görün. İnşallah maddi, manevi artık iyileşiyorsunuz. Hayatınızda böyle bir şifalanma. Gerçekten çok güzel bir döneme giriyorsunuz. Ee, parasal anlamda da aslında parasal anlamda şöyle tam olarak beşinci ayın içerisinde çok daha iyi görüyorum. Bazılarının toplu parası dördüncü ayda da var ama beşinci ayın içerisinde çok daha iyi görüyorum sizi. İnşallah bütün sıkıntılar bitmiş ve dengeyi sağlamış olacaksınız diyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Ha bu arada arkadaşlar lütfen beni Instagram'dan da takip ederseniz sevinirim. Orada da küçük küçük videolar atıyorum. Artı böyle dualar paylaşıyorum. Belki de hani yararınıza olacak bir dua orada karşınıza çıkacaktır. Sizler de bana dua edersiniz. Evet arkadaşlar, sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.